Yani ilk günler yoktu zaten ama şu anda ifade var. Öncelikle hoş geldiniz. Sayın Başkanım, kentimize hoş geldiniz. Hepimizin acısı aynı. Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Ancak şunu ifade etmek isterim ki özellikle iktidarın depremde, afette enkazın altında kaldığını belirtmek isterim. Bu bir gerçekti. Enkazın altından insanlar çıktı bu depremde. Siyasi görüşü ne olursa olsun, mezhebi ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, insanlar bir dayanışma ruhuyla birbirlerine sahip çıktılar. Bugün ayakta kalmamızın tek sebebi bu. Bizi belki de toplumu bütünleştirecek olan da bu ruhtur aslında. Bunu elbette ki özellikle ifade etmek istiyorum. Yaramız ve acımız çok büyük. Bu yaraları, bu acıları en kısa zamanda sarmak ve telafi etmek durumundayız. Diyarbakır gibi bir kentte belki çok fazla yıkım yok ama enkazın altında hala insanlar var. İlk günden beri bütün imkanlarımızı seferber ettik burada. Ancak biliyorsunuz belediye eş başkanlarımız cezaevinde ve onların yerine kayyumlar atandı. Belediyelerimiz gasp edildi. Bu durum olmamış olsaydı bu yaralar çok daha çabuk sarılmış olacaktı. Onu belirtmek isterim. Kısacası hepimize geçmiş olsun.
Evet, hepimize gerçekten hepimizin başı sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun. Evet.
Gerçekten Türkiye'de en pis halde bu bölge için ağlıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen çok ileri gidiyorsunuz, rahatsız ediyorsunuz.
Deprem bizi toplumu birbirine kenetledi.
Biraz daha dikkatli olursanız.
Acıları sarmak istiyoruz. Beraber olmak istiyoruz, birlikte olmak istiyoruz. Acıları paylaştığımız zaman azaltabileceğimize inanıyorum. Elbette ki eski binaların, ya daha doğrusu binaların, inşaatların sağlıklı yapılmaması, bunların düzenli kontrol edilmemesinin bir başka sorunu var. Ama asıl büyük sorun depremin yaşandığı bu ortamda gördüğümüz kadarıyla sağlıklı ve tutarlı bir koordinasyonun olmaması.
Evet, maalesef.
Bu koordinasyonun olmamasının getirdiği büyük acılar var. Ama bu vesileyle biz gerçekten enkaz kaldırma çalışmalarında çalışan, emek harcayan, AFAD var, sivil toplum örgütleri var, gönüllüler var. Bunların tümüne ama tümüne gerçekten yürekten teşekkür etmek isteriz. Sonuçta yaralarımızı saracaklar, acılarımızı biraz hafifletecekler. Ben gerçekten de deprem bölgesindeki bütün illeri geziyorum, gezdim, acıları paylaştık. Acılar hepimizin ortak acısı, siz de ifade ettiniz buna. Ortak acıyı paylaşacağız tabii. İnşallah Türkiye bir daha benzer sorunlarla karşı karşıya kalmaz.
İnşallah.
Yaralar da umarım kısa süre içerisinde sarılır. Sonuçta güzel memleketimizi hepimiz huzur içinde yaşamak istiyoruz. Evet.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hepimize geçmiş olsun.
Efendim sağ olun efendim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Çok sağ olun.
Sayın Milletvekili Kılıçdaroğlu bir engelli vatandaşı bir derdini böyle gözde görüyorum ben.
Sayın Başkan, görüşmek üzere.
Bir milletvekili.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Derdimi anlatana Sayın Milletvekili bir derdimi anlatayım.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sayın Başkan, çok teşekkürler.
Derdimi anlatayım. Ankara giden gözümüz kördü. Derdimizi anlatayım.
Arkadaşlar,
Yavaş.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz istemiyoruz. İstemiyoruz.
Beyler müsaade edin bakayım. Arkadaşlar müsaade edin. Geçişlere müsaade edin.